Merhaba arkadaşlar. Bugün yine P U B G oynuyoruz ama bugün bir tane misafirimiz var. Adını söylemeyeyim. Ee, onunla o kuzenim işte, oynamayan. Bugün tekrar başladı oyuna.
Kanka istek at bana.
O yüzden bugün birlikte oynuyoruz. Şöyle.
Senin ismin nedir? Bir numara mısın?
Ruins'e gitmeye çalışacağız ama çok uzakta. Gidemezsek bilin ki başka bir yere atlayacağız.
Tamam.
Ki muhtemelen başka bir yere atlarız.
Hadi.
Joystick çalışmıyor.
Sen hala kol, şey koldan mı oynuyorsun hala?
Yani gidemezsek Pochinki'ye doğru atlarız arkadaşlar. Ki muhtemelen o olacak.
Niye de?
Evet. Pochinki'ye dönelim arkadaşlar. Yoksa yolun yarısında kalacağız. Sonra da silahsız bir şekilde vuracaklar bizi arkadaşlar yoksa. Hı. Şöyle güzel bir Pochinki'mizi atlayalım. Bu arada o iki, iki evet iki yanımdaki yani iki kuzenim.
Watch out! Watch out! Marked a location.
Şu da benim.
Marked a location.
Onun da kanal ismini söyleyeyim. Çünkü o bana telif atmaz herhalde. Bana tek telif atmayacak YouTuber şu an o. Şöyle yüklendi evlerimizde. Adı şey neydi lan? Adını unuttum. Ha evet, adı şey Kara. Ha yok, adı P B S Torpil Octopus arkadaşlar. B S Torpil Octopus.
Kanka ben daha P U B G'de yeniyim.
Ç ile değil, C ile Oc.
Ölürsem.
Octopus.
Yani yeniyim dediğim de yeni başladım ya. Bayağıdır oynamıyorum.
Octopus yazmaya çalışmış, yazamamış.
Lan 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 lan. Kanka.
Bana söyledi. Yanlış yazdım dedi bana geçen. Şurada adamlar var bu arada, bir sürü adam var. Tamam kanka, ölmeyeceksin tabii. Biz seni koruyacağız. Manyak. Niye öleceksin? Deliye bak. Ölebilirim ben diyor. Aa git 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 para. Aa adam gördüm kanka.
Watch out!
Şuraya gitti, işaretleyeyim de ölmesin.
Kanka bir dakika ben cam basıyorum.
B S Torpil Octopus. Kapısını kıracağım.
Ayak sesi var.
Şöyle. Bu sefer P U B G'nin giriş müziğini koymadım arkadaşlar. Yoksa bir daha telif yeriz. Şöyle adam geliyor, bir pusu atacağım. İnşallah düşer pusuya. Böyle yarım saat de bekleyemem, yoksa izlemezsiniz. Çok sıkıcı olur yoksa.
Awesome.
Yoksa ben bile oynarken sıkılabilirim. Bu arada ben niye tabancayla pusuyorum? Neyse. Aha. Hayır. Mermi tam da bitecek zamanı buldun ya. Tamam, yat aşağı.
Kanka kanka.
Arkadaşlar bu arada kuzenim de bir yıldır oynamıyor. Hatta bir buçuk yıldır. O yüzden o da kötü oynayacak. Ben artık alıştı elim P U B G'ye zaten. İlk hangar video, videomda demiştim. Kötü oynayacağım bir beş altı maç diye. Şu an iyi oynayışlarıma döndüm tekrar. Yani iyi oynayış dedim. İşte ne kadar oynayabiliyorsam eskiden. As otoritesi olmuştum. Bunu tekrar söyleyeyim. Söylemeden geçemiyorum çünkü. İyi bir başarıydı yani.
Kanka iki kişiler. Kanka kanka.
C dört S on ikide bir de bayağı bir kişi oynuyordu.
Awesome.
Sasuke'nin falan prime dönemiydi zaten. Hele Barışçı o zaman Terminatördü. Şimdi ama Sasuke Barışçı'ya bin basıyor yani.
Öldürdüm öldürdüm.
Ben niye bunu dedim şimdi, kesin Barışçı abim bana şey atacak.
O şeyi al. M dört yüz on altıyı bana ver ya.
Telif. Her, herkesten telif yok. Barışçı abi telif atma ya. Valla üç videom telif yedi zaten.
Ne?
İyice gıcık oldum. Şu tabancayı atalım ya. Tabanca niye var ki bizde?
Hani?
Şu kanlı klan sandığını koruyayım. Açalım. Bunu koruyacağız şimdi.
Yok ki bir şey. Bir şey yok ki kanka. Bir şey yok ki burada.
Ben niye yine buraya girdim? Çık şuradan. Aynen kanka, burayı koruyacağız.
Tamam kanka onu biliyorum da neyi koruyacağız onu anlamadım. Burayı mı koruyacağız?
Burayı koruyunca arkadaşlar bir sürü loot veriyor. Ha bak şu an mesela bir tane şey var. Bölgedeki oyuncu dört diyor ama biz burada üç kişiyiz.
Tamam gel yanıma.
Şimdi bir kişi buraya burada yani bir kişi o, onu öldürmemiz lazım.
Neredesin?
Lootları almasın diye. Bayağı güzel bir loot veriyor yani.
Kanka sandık ne?
üç dört hatta dört beş. Kanka gördüm seni, manyak mısın? Nasıl geliyor it oğlu. Sen öldün.
Kanka bende S on iki K var.
Ya niye tüm mermileri çatı aldı ya? Mal mısın çatı? Tüm mermileri çatı aldı arkadaşlar. O ne öyle? Ay çatıya da sıktığım yok ki. Do bildiğin adama sıkıyorum. P U B G güncelleme getir oyuna.
Öldürdü. Ha tamam şimdi gördüm.
Bu ne? Optimizasyonu birazcık düzgünleştir. üç x. Ben onu nasıl alacağım ki ama? Ya üç x'in durduğu yere bak ya orada. Oo bu arada üç tane takım, üç kişilik ekip gelmiş.
Kanka başka bir şey yok ki burada.
Onları öldürmemiz lazım.
Kanka elli dört saniye kaldı.
Awesome.
elli dört elli saniye. Kanka açılıyor.
Onları bulmamız lazım. Kanka sen burada dur. Kuzen burada dur sen kuzen.
Watch out.
Şurada. Dikkat et. Kanka şurada. Şurada şurada kanka. O H S yedi canı bir canı bir öl. Tamam. Git onu bitir kanka, ben buradayım.
Yanında adam varsa ne yapacaksın?
Onu bitir, sen lootunu da al. Güzel bir. Aa, ayak sesi. Tam korurum ben seni, git. Git önden, git önden. Önden git.
Hmm.
Önden git, koruyorum ben seni. Aa, gördün. Allah belanı versin. Git.
Kanka neredesin?
Git lan. Oğlum git lan. Şşş. Sen de öleceksin ha. Sen öldün oğlum. dört yeter mi kanka? Hayır, çalmasam mı artık? Yüzüncü kilimi çalışın oldu.
Kanka.
Senin yüzünden hala iki kilim. Gerizekalı aptal seni.
Bak.
E, üç kere leşimi çaldı ya. Oo, lootlara. Evet arkadaşlar işte.
Ya ben hiçbir şey alamadım ya.
Mükemmel loot dediğim buydu. Mükemmel. Harbiden her şeyi veriyor yani. Avcı kamuflajı bile verdi.
Kanka nasıl alınıyor? Alınmıyor ki bence.
Böyle bir sürü loot verdi. P doksan verdi mesela. P doksanı alacağım şimdi.
Yok kanka.
Şu saçma sapan şeyleri bir atalım.
Öyle bir şey yok da.
altı x şunu alalım. dört x git. Arkadaşlar ben niyeyse dört x'i hiç sevmiyorum ya. Şuradaki P doksanı alabilir miyim artık?
Yok yok mu ya? Alkış bu.
Tamam. Ama benim önce şu gereksiz mermileri bir atayım. Şu dokuz milimetreleri atayım mesela. Adam sıkıyor. Kanka gel buraya. Sen altı x'te kalmış dürbün, kafayı yersin ya.
Kanka bekle. Canımı basayım geleceğim. Hı.
Dürbün altı x'te kalmış oğlum, kafayı yersin ya. Yat lan aşağı. Dürbün üç x'e çekmeyi unutmuşum. Yoksa var ya çok iyi öldürürdüm. Bir sağlık çantasını basalım tabii ki de. Sonra da şu M dördü hemen üç x'e çekeceğim. Kalan şeylerimizi de alalım. Kurt merhemi ne lan?
I got supplies.
Arkadaşlar bu arada hala hastayım. O yüzden sesim yine çok kötü gelecek. Bu videoda da. Şunu hemen üç x'e çekelim. Arkadaşlar bu arada ünlü YouTuber'lar, yani ünlü dediğim tüm YouTuber'lar neredeyse bu avcı kamuflajını hiç almıyorlar ya.
Kanka benim silahımda da mermi çok az kalmış.
Ben anlamıyorum yani, niye almıyorsunuz ki? Gel kanka bin hadi. Niye almıyorsunuz ki yani?
Bilmiyorum ki.
Ha, havalı olacağım diye. Ölenler var hemen.
Kanka benim hiç mermim yok bu arada ya.
Şey mesela.
Please recall me. Got it.
Kozmik mesela.
Almıyor hiç. Sasuke abim de almıyor. Barış abim de almıyor. Naruto da almıyor. Naruto kaç yaşında bilmiyorum. O yüzden abim demeyeceğim. Yani muhtemelen benden büyüktür ama küçük de olabilir, bilmiyorum. on iki yaşındayım ben.
Marked a vehicle.
Yok on bir. on ikiye de az kaldı ama. Atma şu. Motormuş. Ondan sonra Buang da almıyor.
İnşallah kimse de kes, keskin nişancı yoktur.
Buang abim.
Yoksa bizi vururlarsa.
Bir tane daha vardı. O da almıyor. Yani hiçbir yayıncı almıyor. Kozmik de almıyor. Jezit de almıyor.
Ne? Anlamadım.
Burada biraz bekleyelim bu arada.
Beş.
Sana ben şeyi atayım mı? Avcı kamuflajını.
Tamam.
Tamam dur al. Atayım mı?
Kanka bende karlı ay jeton diye bir şey var.
Dur al. Bir dakika. Heh, al.
Üç tane var kanka bende.
Hala niye altı x'te bu? Aha. Şurada bir hareketlilik gördüm ama. Neyse bir şey yoktur herhalde ya.
Tamam.
Hadi gidelim kanka gel.
He?
Kimse yok burada. Bir dakika o ne?
Olur. Olur.
Bir dakika oğlum. Bak ben her
Drop düşüyor.
Awesome.
Drop düşüyor.
yerden silah sesi duymaya başladım.
Kanka bas. Drop'u bas.
Gel hadi gidelim.
Awesome.
Alanın göbeğine gidelim, göbeğine.
Awesome.
Göbeğine gidelim alanın.
Awesome.
Benim acilen lootlanmam lazım.
Şöyle şuradan Allah belanı.
He?
Gidelim. Ya araba buraya nasıl sıkıştı ya Allah aşkına.
Hı. Dişin sallanıyor muydu da?
Allah aşkına araba buraya. Heh tamam düzeldi.
Daha iyi olmuş ya.
Gidelim şöyle. Ya Recep lan. Ne oluyor? Bu nasıl buraya sıkıştı ya? Ne oldu bu? Nasıl böyle oldu ya bu? Allah Allah.
Kanka çekil çekil. Bomba atacağım, çekil. Da şurada bir araba var. Çekil çekil. İn aşağı hadi. Bomba atacağım.
Kanka araba patlar.
İnşallah olur. Attım, kaç. Ha düzeldi. Koş koş koş. Koş koş koş.
Pat.
Vallahi düzeldi.
Kanka en ufak hasar da patlar vardı.
Kanka niye sis atıyorsun ya? Yok yok patlamaz, ne patlayacak? Ateş alırsa duman çıkarken bir şey olmaz da ateş varsa şey olur.
Çarpma.
Çok hızlı giderken patlar.
Bir kurşun değse araba geberir.
Hatta şimdi bile patlayabilir. O yüzden turboya basmıyorum. Normal gazla gidiyor.
Bir kurşun değse diyorum araba geberir, biz de gebeririz.
Turboya bassak muhtemelen patlar. Alanın içine doğru şöyle gidelim. Yavaş yavaş gideceğiz.
Ha şurada buggy var, buggy var.
Marked a location.
Buggy var. Gel buggy'ye binelim kanka. Tamam, istediğin yere sür ya.
Bir dakika.
İstediğin yere sür. Ben de şuradan bir tane cips yiyeyim. Nereye gideceğim? Şuradaki evlere mi gidiyorum?
Benim sadece iki leşim var.
Ha yok, Ruins'e gidiyoruz, tamam. Adamın dibi ya. Ruins'e gidiyoruz.
Kanka şurada durak. İlk önce bir bakak onsa girek.
Aynen ya, bence de kontrol edelim. Şöyle güzel bir gözden geçirelim, sonra girelim bence. Çünkü buraya bayağı bir pusu atıyorlar. Aha gördüm. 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 Gördüm orada. Yavaş yavaş gidelim.
Tamam gel girek. Yok bir şey gibi.
Koşsana lan. Gel lan buggy ile gidelim manyak. Şş, kanka gel lan buggy ile gidelim.
Gel kanka.
He.
Tamam.
Ne?
I need consumables.
Şuraya bıraktım.
Buraya sömürmüşler.
otuz üç kişi kaldı bu arada. üç kişi biz olduğumuz için. Ha, şu an otuz iki kaldı.
Watch out!
Ne?
Şu adam mı şu?
Tamam.
Arkadaşlar bu arada ona saatimden gelmiş. Arkadaşlar bu arada bu videodan önce şey yaptık. Bir maç daha yaptık. Onu kaydetmedim ben. Yayınlamayacaktık çünkü onu. Ee, şey o videoda şey geldi bize. Düşmana şey geldi. YouTuber'lar geldi. Cidden bu arada.
Tamam geliyorum.
Fake değiller. Adamlar Terminator gibi. Fake değiller bu arada. Fake olsalar nasıl o kadar kill alacaklar? Oyun başladı. on beş kere falan geldi şeyleri.
otuz dört kişi varmış kanka.
Ya e-sporcular ya da YouTuber'lar. Ama muhtemelen YouTuber'lardır. E-sporcular normal maça girmiyor. Onlar emülatörden oynuyor herhalde. Da Jezit bile olabilir. Kofin, ko, Kofin de olabilir. Ne Kofin, Kofin evet. Kofin yeni adı doğru. Arkadaşlar Kofin geldi maçıma valla. Kuzenimle oynuyorduk. Aha. Arabayı adam sandım arkadaş. Şöyle gidelim. Çoğaltabileceğim bir şey var mı diye baktım da yokmuş. Hepsi gerek. Eski P doksan geri gelsin ya. Eski P doksan mükemmel bir şeydi. Hı. Şöyle gidelim. Yani şu öndeki evlere gidelim bak. Buz. Da burada pusu olabilir. Hii, kapılar açık, kaç. <coughs> Kaç kaç kaç. Kaç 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 kapılar açık, kaç kaç kaç. Şu tepeden darlayalım onları. En iyisi tepeden, tepeden darlamaktır arkadaş. Şurada duralım. Ne olacak ne olacak.
Tamam.
Tam. Şurada adam mı var?
Marked a location.
Kanka şurada adam var.
Araba geliyor.
Kanka adam var.
Arabamı lan boş ver şimdi arabayı. Sen arabaya bak, ben ağaca bakayım. Tamam çok güzel. Araba nerede?
Gitti işte.
Gitti mi?
Tam dibimize geldi adam.
Gitti mi araba?
Arabada tek kişiydi.
Tamam gel o zaman gidelim.
Kaçtı ama.
Hadi. Şş, kanka hadi hadi. Şunun kilini çekeyim gidelim. Bekle. Sen inme arabadan. Gel buraya. Niye kaçmaya çalışıyorsunuz ki?
Kanka beş elli altı mermi varsa sen hiç yok.
Yakında takım arkadaşın mı var sanki? Hayır olsa da kurtarabilecek mi? Şu adam mı? Ya holografik. Al kanka mermi. Hadi gel gidelim. Hadi. Dur bekle, şunda daha fazla mermi var mı? Hadi gidelim.
Kanka girmeyek buraya, adam vardır.
Yine geldi, geldik Pochinki'ye ya. Çok adam vardır.
Awesome.
Boş ver kaçak. Uzaktan öldürek. Sende de bende de dürbün var zaten. Şuna çarpmayalım tamam.
Tamam. Kanka şuradan bakak, onsa gireriz.
Alanın içine gidek ya da ya. Boş ver, ne yapacağız daha burada. Da alanın dışına gidiyoruz ama şu an biz. Burada birazcık bekleyelim. Aa at at at. Kanka at var, dikkat et. Dikkatli ol. Şurada bak. Gitti. Gel takip edek. Yürü takip ediyoruz. Bin hadi. Niye iniyorsun? Bas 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 bas. Aa bak şurada görüyorum hala.
Tamam.
Hadi. Alanı da Pochinki'ye verdi ya.
Git.
Şu evde bekleyelim. Şimdi onlar bir dakika ya ama. Şimdi bir sonraki alanı bu eve verirse kapıları da kapatalım bu arada. Bir sonraki alanı bu eve verirse oradan alana doğru koşmaya çalışanları vururuz.
Kanka araba gördüm.
Ama o, o
Marked a
At var.
evlere verirse, o şurada bu arada adam kaynıyor şuraya.
location. Marked a location.
Motor var.
O Pochinki tarafına doğru verirse biz bok yedik. Alanı bu tarafı bizim tarafımıza doğru verirse onlar bok yedi. Çünkü P doksan M dört ikilisi var bende.
Bakayım. Yok kanka şu evde pusular.
Marked a location.
Tamam ya, yere yat, yere yat. Bekleyelim biraz. Onlar illaki gelecek.
Birisi atla, birisi de motorla gitti.
Yere yat yere. Biraz bekleyelim. Dur bekle, ben bir tane cips yiyeyim. Şurada.
Geliyorlar mı?
Kanka bir gözün de şeyde olsun, adamlarda olsun. Tamam. Sende de dört x var. Hallederiz o zaman. İyi değil, yat yere. Yere yat yere.
He?
Görmesinler.
Bilmiyorum.
Hadi bakalım, bir dakika kalmış. İnşallah alanı buraya verir. Ama buraya vermesi de bir tık zor. on altı kişi kalmış bu arada şu an.
Kanka şurada bir tane adam var.
dört numara da iyi oynuyor. İnşallah ölmez ama orada.
Bir dakika, hareket edip duruyor.
Alan dışı dört numara. Şuralarda falan da hiç adam yok. Nerede bu adamlar?
İşaretleyemiyorum işte.
Onu da bilmiyorum ki.
Unuttum işaretlemeyi.
Marked a location.
Şöyle bakmaya çalışıyorum her tarafa da.
Watch out! Watch out!
Şu kayada mı?
Marked a location.
Yok ya, orada adam yok. Yok orada adam kanka. Aha.
Kanka iki üç tane var orada.
Önden çekil, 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 çekil. Kanka çekil, önden çekil. Şşş.
Kanka at geldi, at geldi, at geldi.
Kanka ya.
At geldi bir abi.
Oo. Canı bir onunla. Yes, alanı bu tarafa verdi, tamam. Şu an bir dakika. Hadi artık bir mermi ye lan. Ha şuradaymış. O gidiyor, o kurt adam olmuş. Kurt adam sonra yetişe-, yetişemeyiz ki. Bak silah sesleri gelmeye başladı, tamam. on bir kişi var, kaçalım ama biz bir tık. Kanka gel biz bir tık tüyelim.
Keseyim mi?
Gel lan, at var. Sık ata sık, ata sık ata.
Kanka yok ki.
Ata sık.
Pencereye çıkmaya bak.
Oğlum sıksana ata. Şşş. Aa, kanka. Arabadan sıkmayı mı unuttun ya, aferin.
Marked a vehicle.
Geliyor ha. Ama öldü. Tamam öldü demiştim. Şimdi bir sürü adam buraya gelecek çünkü Pochinki şu an alan dışı kaldı. Biz de gelenleri vuracağız böyle. Ar- ateş sesi geliyor arkalardan.
Ha.
Boş ver, oraya gitmeyelim. Gel kanka biz gidelim. Ateş seslerine doğru git.
Kanka at benim.
Dur ben. Tamam git sen atı al o zaman. Tamam git atı al. Ben şurada. Aha. Gördüm. Gördüm. O ne? Ya buggy'ymiş. Keşke adam olsaydı. Ne güzel arkalayacaktım. O son yedi kişi. Oo. Tamam ben de bunu aldım. Çok iyi. Hadi dört numara yaparsın.
Marked a location.
Bir adam da M G var bu arada. Pusucu. Pusucu diye bir adam da M G var.
Marked a location.
O biraz zorlayabilir bizi.
Marked a location.
Oo kanka sakin lan dört. Sakin ol oğlum, kaç ki. Kar doksan sekizle adam trick shot yapıyor.
Help!
Canı azaldı ama dördün. Bitirir mi dördü? Dur bitirmezse.
Marked a location.
Sis atacağım dörde.
Kanka bin arkama bin.
İnşallah oraya kadar. Hayır hayır hayır. Ölüyor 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 ölüyor. Acil bir şekilde gitmem lazım oraya. Hayır ya. Sis de boşa gitti. Neyse adamlar üç kişilik ekip. Dikkat et kanka sen de. Kişiyi vurmamız lazım. Gördüm seni. Çık. Çık hadi. Göster kafanı. Oo telefon da çok ısınmış lan.
Bin. Arkamdan sıkıştı.
Ne, şu maçı atayım da sonra çıkacağım oyundan. Çok ısınmış telefon. İn kanka attan. Niye attın üstündesin? İnsene. Aha gördüm. Tamam çok iyi.
Marked a vehicle.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. O duvarın arkasına kaçtı ama. Hadi ya win'i alacağız, win'i alacağız, tamam. Win bizim. Hop tamam, aha pusucu. Tamam pusucuyu öldürdüm. Öldürmedim, bayıltmışım. Ah, ah. Kanka yardım et. Kanka yardım et. Recep. Recep ölüyorum. Kanka ölüyorum. Hadi lan, hadi lan.
Kanka bin.
Yes, tamam.
Kanka şey sayende hatta.
Win geldi. Win geldi kanka.
We're the best.
Win geldi. Şunu da dikelim.
Bin arkama.
İşte bu kadar.
Bin arkama.
Win'imiz geldi.
Arkama bin.
Canıma bakar mısınız yalnız? Canım çok az.
Artı kaç aldık bu arada? Artı elli sekiz, iyi.
Bakayım.
Güzel.
Ben artı doksan bir aldım.
Winner winner chicken dinner. Ya bu ne lan? Neyse. Arkadaşlar bu yıldız ne ya? Ne anlama geliyor? Şurada öldürüş atmışız, evet. bir ve üç attım zaten sonunda. Evet, bu dört numara aynen. on bir kişi öldürmüş hayvan.
Hadi bir daha oynayak mı?
Ben kaç? Ben dokuz. Ama aslında M V P ben olmalıyım ya. Takıma win'i ben aldırdım. Sonunda bir ve üç attım ben.